Şu yakışıklıya bak, resmen yakıyor.
Ben de topu bana ver dedim ve bu.
Ben ondan daha iyiyim. Sadece beni görmesi gerek. Oh, oh, oh.
Ne? Barbie?
<laughs> Selam Ken.
Üzgünüm Barbie, deniz kızları daha iyi.
Unutsana şunu ya. Deniz kızlarını daha çok seviyor. Ha. Neyim kötü ki? Ne? Bacaklar mı? Doğru ya, bu o olmalı. Yine de hiçbir zorluk beni durduramaz. İyi de ne yapacağım ki? Eğer deniz kızı olmak istiyorsan bir kuyruğun olmalı. Umarım acıtmaz. Ama haklısın. Hadi bakalım. Önce ayakkabılarımı değiştirelim. Bu paletler daha iyi olacaktır. Biraz da bant. Boydan boya. Harika. Ve şimdi parlak bir şey gerekiyor.
Bunları dene.
Ah! Bu olmaz. Hah, tam olarak budur. Buraya döküverelim. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Pırıl pırıl. Tamamdır. Bir tane daha mı? Yok. Şimdi şahane görünüyorum. Aa, aa, aa. Ha? Şimdi de kuyruğunun sütyenine uyması gerekiyor. Sütyenimle mi? Pekala. Bunun için ne kullanabilirim? Bu tatlı güzellikler mi? Hadi çiçek deneyelim. Yok, çok da olmadı. Burada ne varmış? Sarı dergi tarzı mı? Yok ya. Benim küçüklerim yok olmadı. Ne yapsak? Çok zor. Aa, bu güzel duruyor. Deneyelim mi? Mükemmel. Çok hoş ve zarif. Ama saçım, tüm deniz kızlarının saçları pasparlak ve süslü. Bir renk seçelim. Yeşil mi? Hayır. Turuncu, o da olmaz. Sarı daha iyi görünüyor ama hayır. Kırmızı, evet bu işe yarayabilir. Sadece makineye ulaşmam gerekiyor. İşte burada. Bunu içeri koyalım. Saçımı da koyalım. Ve makineyi çalıştıralım. Oh, buna değdi.
Vay! Ya kıyafetler? Amanın! O ben değildim çocuklar. Sonunda. Ne? Aa, temizle hepsini temizle. Amanın. Nerede bu? Yüzümü geri istiyorum. Oh, geri geldim. Ama hala bir deniz kızı gibi görünmüyorum. Peki, zarif bir far ekleyelim. Ve tam göz kapaklarının üzerine koyalım. Aha! Sonuç muhteşem. Ay midem. Biraz yemek sipariş etmem gerekiyor. Gerçek deniz kızı yemeği.
Tak tak, deniz kızı teslimatı.
Oo, çok hızlı. Ne varmış burada? Balık mı? Iy, çok pis kokuyor. Ama bak ne diyeceğim. Bu parlak pullar yüzümde gerçekten harika görünebilir. Şunu takalım. Doğru rengi seçelim ve nazikçe üstüne sürelim. Çok dikkatli. Çıkaralım. Ve işte buradayız pırıl pırıl. Burada ne var? İnci mi? Muhteşem. Biraz da bundan. Vay, böyle harika görünüyor. Aa, neymiş bu? Mektup mu? İmdat mı? Aman neyse. Biraz su içeceğim. Ah, Ken, dilerim bir gün benim olursun.
Tabii ki güzellik.
Ha? Bu nasıl? Ah, dudaklarım. Gerçi o kadar da kötü değil. Şimdi biraz rujla deneyelim. Azıcık yeter. Sürelim. İşte budur. Çok güzel. Ne? Küpe. Bana küpe lazım. Hadi bir küpe yapalım. Güzel bir şekil seçelim. Birkaç deniz kızı detayı ekleyelim. Birbirine yapıştıralım. Dikkat. Ve biraz inci ve sim ekleyelim.
Neredeyse hazır. Hadi bir bakalım. Birincisi ve ikincisi. Tam ihtiyacım olan şey. Vay canına. Şimdi deniz kızı gibi oldum. Yaşasın, yeni tarzımı beğendin mi? Mükemmelsin. Ken seni bekler. Evet.
Tak tak.
Ne? Kim bu ya?
Deniz kızı teslimatı.
Ne? Sipariş vermedim ki. Dur bir dakika, bu ses yoksa bu...
Of Barbie, çok güzel görünüyorsun.
Oh, Ken.
Barbie.
Uyanma vakti geldi mi? Kütük gibi uyudum. Günaydın dünya. Şimdi hazırlanma zamanı. İnci beyazlığıyla başlıyorum. Nane ferahlığı, şampiyonların kahvaltısı, bir de bol bol kahve. Nefis. Peki ya kıyafetim? Mükemmel. Hey, neler oluyor? Kendimi tuhaf hissediyorum. Burası leş gibi kokuyor. Aa, burası da neresi? Aa, selam Ken.
Tamam, burada ne yapıyorsun? Ben Timmy. Çekil.
Vay canına, ne kadar sihirli bir yer. Vay canına, artık rüya evimde değilim.
Au.
O ne yapıyor? Peki, selam.
Sen de kimsin?
Aa, iğrenç.
Oyuncak bebeğime tıpatıp benziyorsun. İnanılır gibi değil. Ah, bu Barbie. Arkadaşlar bunu görmelisiniz.
İnanamıyorum, o gerçek. Aa, harika. Ayakkabısına bak.
Vay canına, saçın harika.
Müthiş, öyle güzelsin ki.
Hadi eteğinin altına bakalım. <laughs>
Üzgünüm, gitmeliyim. Ama Barbie bekle. Gidemezsin.
Barbie.
Beni takip etmeyi bırakın.
Yakın.
Yakalayın onu.
Evet.
Bir dakika, galiba kayboldum.
Buraya gel.
Aa, selam Ken.
Ay, şşş. Tut şunu.
Ah, bence o burada.
Barbie'yi gördün mü?
Hayır, üzgünüm. <laughs>
Ne? Sadece temizlik yapıyorum. Ne kadar kirli.
Ah, kıl payı kurtulduk.
Kesinlikle öyle. Eski kıyafetlerimi özledim.
Oh, vay canına.
Böyle çok daha güzel değil mi?
Dinle, gerçekten buradan çıkmamız gerekiyor. Çabuk olmalıyız, hadi.
Hey, Barbie nerede?
İçeri gir.
Tam bir centilmen.
Burada bekle, tamam mı?
Tamam. Ha? Ah, vay canına, selam arkadaşım.
Ne çılgın bir kadın.
Hey, ne yapıyorsun? Merhaba. Ha? Burada tuhaf bir şeyler var. Bir bakalım. Bir çeşit kahverengi yapışkan. Bu çikolata. Çok eğlenceli.
Ah, sanırım izimizi kaybettirdik ha.
Ama yine de saklanmalısın.
Aa, ha, aa, aa, hı hı hı.
Kıpırdamadan yat, tamam mı? Fazla zamanımız yok.
<laughs> Hey kardeşim, ben geldim. <laughs>
Hey, ne haber? Oh, ona ne yaptın?
Timmy, hadi oyun oynayalım. Hadi ama yaptım. Kafasız Barbie.
Kafasız mı?
Belki başka bir zaman, tamam mı?
Peki. Ah, ama sırada sen varsın. <laughs>
Ah, onu bir yere kapatmak lazım. Ortalık sakin.
Bu dehşet vericiydi. Bir doktor çağırmalıyım.
Doktor mu dedin?
Kimse cevap vermiyor. Alo? Kimse yok mu?
Ah, televizyonda güzel bir şey var mı? Ahem. Son dakika haberi. Bu gece Lala Lisesi'nde gerçek bir Barbie görüldü. Barbie hakkında herhangi bir bilgiye sahipseniz lütfen aşağıdaki numarayı arayın. Eyvahlar olsun, haberlere çıkmışsın. Yani sen gerçekten Barbie misin?
Evet, ben gerçeğim. İşte Taksim de geldi. Hoşça kal.
Bekle, o şeye sığamazsın.
Aa, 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 ay, aa, aa, işe yaramıyor.
Sanırım bu senin için çok küçük. Barbie tamam, her şey yoluna girecek.
Eve gitmek istiyorum.
Bir dakika, seni nasıl neşelendireceğimi buldum.
Rüya evimi özledim. Bu koku da ne? Vay canına, harika kokuyor. Meyvelere bayılırım. Bu şeyi bütün gün koklayabilirim. Harika, öyle lezzetli ki. Artık üzgün değilim.
Bize pizza aldım. Ah, ne yapıyorsun?
Denemek ister misin?
Hayır. Benim gerçek yemeğim var. İşte bak.
Vay canına, ne kadar ilginç. O peynir mi? Ne muhteşem bir ziyafet. Çok güzel.
Bekle, onu ısırmalısın. Sonra da çiğneyeceksin. Gördün mü?
Isırayım mı, çiğneyim mi? Vay canına. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım. Sanki ağzımın içinde bir parti var. Sosun içinde yüzüyorum bebeğim. Biraz daha peynir ister misin? Aa, evet lütfen. Daha önce böyle güzel bir şey görmedim.
Barbie.
Vay canına, bu çok iyi. Yemeği bırakmak istemiyorum. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ha, ne? Au. Ama ben sadece bir dilim yedim.
Bu inanılmazdı. Aa, mideme ne oldu? Patlayacakmışım gibi geliyor.
Ah, biz buna şişkinlik diyoruz. Merak etme, sana yardım edeceğim. İşte.
Bu da ne? Peki bunu nasıl kullanacağım?
Ikınman lazım. Hadi.
Ikınmak mı? Ah, öyle diyorsan. Aa, sanırım işe yarıyor.
Vay canına. <laughs>
Barbie, bitirdin mi? Aa,
Şu an her şey yolunda.
oh, tuvaletini mi yaptın? Tamam, boş ver. Sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Vay canına, şu kıyafetlere bak. Burası cennet gibi. Aa. Üstelik her şey pembe. İnanılmaz. Her şeyi denemek istiyorum. Önce hangisinden başlasam? Bebek pembesi bir takım. Plaj için mükemmel. Yakala. Peki bu ipek elbise nasıl oldu? Tabii ki muhteşem. Belki de daha spor bir şeyler denemeliyim. Sen ne düşünüyorsun?
Of, çok sıkıldım. Ha? Galiba bir şey buldu. Aa, devam mı? Alışveriş çılgınlığı bu olsa gerek. Ah, bence bu kadar yeter. Aa.
Bu tarafa. Aa, selam çocuklar. Pek konuşmuyorsunuz, değil mi? Çok kaba. Ama bu bana bir fikir verdi. Çok eğlenceli olacak.
Barbie neredesin? Çok tuhaf. Ah, Barbie.
Beni buldun.
Oh. <laughs>
<laughs> Şuna bak.
Ha?
Uyumlu giyinenler birlikte poz verirler. Değil mi?
Tamam, beni yakaladın.
<laughs>
Hadi.
Tamam. Ama sanırım şimdi yeni ayakkabılara bakmalıyım.
Sen sadece orada otur. Sana hemen ayakkabı bulacağız. Hadi göster ona. Beğendiğiniz bir şey var mı?
Ah vay canına. Bunlar çok tatlı. Yüksek topuklu.
Oh, hayır, bu daha iyi. Güven bana, bir dene. Hadi gir içeri. Ah, ah, ah. Sığacağını biliyordum. Sadece biraz daha. Ah, ah,
Bu benim ayağıma göre mi bilmiyorum.
ah.
Ha.
Oh, hadi ama. Eyvah. Dikkat et. Ay. Oh, ucuz atlattık.
Aa, tüh. Ver şunları bana.
Ah, neredeyse beni öldürüyordun. Fakat bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Nakit mi yoksa kredi kartı mı? Çok pahalı.
Merak etme, ben hallederim.
Ha?
Nakit lütfen.
<laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ne hoş bir çift. <laughs> Ah, bekleyin. Bu Barbie parası. Aha, buna inanamıyorum. Beni soydular. Biri yetkilileri arasın. Yardım edin. Ah, hayatım bitti. <laughs>
Evim evim, güzel evim. Ne eğlenceli bir öğleden sonraydı. Sırada ne var?
Aa, bu ne kadar param olduğuna bağlı. Evet, buldum. Aa, sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? <laughs> Hey, ışıklar söndü. Merhaba. Evde kimse var mı? Kim var orada? Işıklara ne oldu? Uhu. Aa, bekle bir dakika. Bu o başsız bebek. Aha, zavallı Barbie. Bir dakika, ondan bir sürü var. Korkunç. Ah, hayır.
Aa, bunun bana olmasına izin vermeyeceğim. Bir top. Aa, Timmy'nin kız kardeşi. Selam.
Bu doğru. <laughs> Selam Barbie. Hadi oyun oynayalım.
Barbie, ben geldim. Bu da ne?
Şekeri uzatır mısın?
Timmy, geri döndün.
Bize katılmak ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Sorun değil. Dışarıda oynayabilir miyim?
Evet, tabii ki.
Teşekkür ederim. Bu çok eğlenceliydi.
Kesinlikle.
Bye bye.
Görüşürüz.
<laughs>
Oh, çok değişmiş.
Evet. Bak, Barbie'lerini bırakmış. Aa, selam Barbie. Selam Ken. Şuna bak.
Ne oldu?
Otur.
Ha?
Şımartılma sırası sende. Sıkı tutun.
Saçıma ne yaptın? Aa, kendimi farklı hissediyorum.
Harika görünüyorsun. Burası da benim evim.
Vay canına. <laughs> Senin dünyana gelmemi ister misin?
Eğer sen de istersen seni ağırlamak isterim.
Nerede yaşadığını görmek istiyorum.
Çok sevindim. İçeri gel. Dünyama hoş geldin.
Harika.
Burası ne hoş.
Selam Barbie.
Selam Ken.
Selam Barbie.
Selam Britney. Hey, onu buldum. O burada.
Burada. Buna inanamıyorum. Aa!
Ha? Barbie, seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Oh, hayır, merhaba, sakin olun. Sizinle tanışmak güzel. Hayır. Saçım. Bu hayranlar beni deli ediyor. Bu şekilde yaşayamam. Ah, bu popülerlikten nefret ediyorum.
Aa, nereye gitti?
Barbie nerede?
Bu tarafa.
Hadi gidelim.
Bir anda yok mu oldu?
Ah, bu çöp kokuyor.
Ah, merhaba, bana yardım edebilir misiniz lütfen?
Yok artık, sen gerçekten Barbie misin? Çok güzelsin.
Sen de mi? Ah, neyse, boş ver.
Bekle. Sadece benimle kal, tamam mı? Hu hu hu. Aa, tamam mı?
O burada mı?
Şu tarafa gitti.
Ah, Barbie. Gittiler mi? Burada olduğumu anlamadılar bile. Ama bana bu kadar çöp yeter. Teşekkürler. Şimdi de kötü kokuyorum.
Bekle.
Burada kalmak zorunda mıyım?
İçeri gel. <laughs> Sevdin mi? Barbie eşyalarını aldırma. Hepsini indirebilirim. Aa, bekle, oraya bakma. Pembe duvarları seviyorsun değil mi? Gördün mü, hiç poster yok.
Her neyse, sorun değil.
Hepsini indireceğim, merak etme. Bu çok sağlammış. Aa, o da ne?
Ah, bir dakika, canlı yayında mıyız? Son dakika haberi Barbie kayboldu. Son dakika haberi Barbie en son bir yüzme havuzunun kenarında görülmüş.
Yarın kuzeybatıda.
Evet, Barbie'yi bulmak için çok çalışıyoruz. Selam anne. <laughs> Ve biz onu bulacağız.
Dünyada olup biten başka bir şey yok mu?
Aa.
Ha? Ah, bu kim olabilir? Bir bakayım.
Aa, gerçekten mi?
Yine mi Ken? Sen konuş.
Aa, tamam. Aa, Ken.
Barbie, neredesin?
Beni bir daha arama, elveda.
Çok abartıyor.
Artık telefon yok. Karnım acıktı.
Ama telefonun. Oh.
Burada iyi bir şey var mı? Mesela bu süt olur. Bu benim işime yarar. İşte güzel büyük bir bardak. Sağlığına. Çok taze. Ah, lezzetli.
Az önce ne izlediğimi hiç bilmiyorum ama ben pizza düşünüyordum. Al bakalım, en sevdiğim yerden. Peynirliyle başlayacağız. Sana öğreteceğim, tamam mı? Ağzını kocaman aç. Şimdi ısır. Çok iyi Barbie. Devam et.
Sırada ne var?
Cidden mi? Sana her şeyi göstermek zorunda mıyım? Çiğniyorsun. Tekrar ve tekrar ve tekrar ve tekrar ve tekrar. Anladın mı? Şimdi yutacak hale geldi mi? Çok iyi. <laughs>
Bilmiyorum. Vay canına, bu çok hoştu. Bütün pizzaları bana ver. Aha, boğaz ne kadar hızlı çiğneyebilir.
Beğendiğine sevindim.
Ah, buna doyamıyorum. Ha, bu da ne? İlginç. Bayıldım. Ah, bir daha düşündüm de. Ah kızlar. Ah, ah yumurtalarım.
Acı biber yedi.
Piştiler ve şimdi gitmeye hazırlar. Teşekkür ederim.
Ah, rica ederim anne. Bunu yaptığıma inanamıyorum. <laughs>
<laughs>
Aa, ne? Kes sesini. Şu şeylerden nefret ediyorum. İnanamıyorum. Kütük gibi uyudum. Aa, aa, kendime geldim. Aa.
Ne güzel bir gün. Öyle güzel bir rüya gördüm ki. Günaydın.
Her şeyin bir sırası var. Duş alma vakti geldi. Aa,
Kulağa çok eğlenceli geliyor.
çok yorgunum. Ah,
Bu sabun mis gibi kokuyor.
ah, ayakta duramıyorum. Aa.
Hadi şu inci gibi dişleri fırçalayalım.
Gitmem gerekiyor.
İyi fikir.
Derse gitmek zorundayım.
Ben de seninle geleceğim.
Gerçekten mi? Bilemiyorum.
Barbie, saçına dokunmama izin ver.
Bu gerçekten sen misin?
Seni seviyoruz.
Yardım hayır.
Aa.
Geliyorum.
Tamam. Bu şekilde gidemezsin. Ah işte.
Aa, vay canına.
Tamam, kıyafetini seç.
Şu kıyafetlere bak. Aa, tamamdır. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Toz pembesine bayılırım.
Bir bakalım. Ah, sıradaki.
Gerçekten mi? Ah peki. Bu uyum nasıl? Beğendin mi?
Hadi ama. Hayır.
Çok seçicisin. Tamam, bir tane daha. İşte bu benim favorim.
Barbie, bu kesinlikle olmaz. Şunu giy.
Gerçekten mi?
Bir de bunu.
Vay canına. Pembe değil.
Sadece bir şeye daha ihtiyacı var. İşte.
Vay canına.
İşte şimdi oldu.
Mor bir prenses gibi görünüyorum.
Harika. Ama yine de bunlarla uğraşmak zorundayız.
<laughs> Ha?
Güle güle pembe. Yeni bir şey denemenin zamanı geldi. Bu şeyler başka yöne de bükülüyor mu? Sanki sıkışmış gibi duruyor.
Ne yapıyorsun?
Onları düzleştirmeye çalışıyorum. Evet, nihayet.
Hayır. Düz taban dışında her şey olur. Ben mahvoldum. Gerçek kimliğim. Siz insanlar bu şeylerin içinde nasıl yürüyorsunuz?
Yürü Barbie, oynat şu bacakları. Hadi hadi hadi.
Aa!
Tüh. Günaydın efendim. Lütfen oturabilir miyiz? Ah harika.
Arka tarafa oturun.
Başardım. Barbie, nerede bu? Ah hayır.
Selam Ken.
Bana öyle demeyi kes. Otur.
Selam Ken.
Ne? Kendi kim? Ben Chris'im.
Hadi Barbie. Ah ay. Asla öğrenemeyecek. Neden gelip oturmuyor?
Bir düşüneyim. Aa, çok tanıdık geliyor. Bu Barbie mi? Aa, hayır. Boş ver, sadece selam veriyorum. Bu çok garip. İkiz gibiler. Bundan emin misin? Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Burada tuhaf bir şeyler dönüyor. Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Bu biraz fazla değil mi?
Gözlerine bakayım. Tanıştığımıza memnun oldum. Tabii ki sen Barbie olamazsın. Barbie çok daha güzel. Değil mi? Bir dakika. Bu da ne? Bu bir Barbie barkodu. Onu görebiliyorum. Bu gerçekten doğru mu? Bir şeye bakacağım. Kodun nerede? Bak, işte burada. Biliyordum. Çocuklar, o Barbie. Ne? Aslında öyleyim. Görüşürüz. Bunu gerçekten yaptı mı?
Bekle.
Hadi gidip Barbie'yi yakalayalım.
Hadi. Orada dur.
Aa, ha?
Çok hızlı olduğunuzu mu sanıyorsunuz? <laughs> Önce ben gidiyorum. <laughs>
Yok artık.
Hadi, ne bekliyoruz?
Aa, hayır.
Acele et.
Hayır, bu kötü bir fikir.
Hadi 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 hadi. Barbie bekle.
Seni seviyoruz. Çabuk şuraya. Bunu görmezden gelemem.
Barbie, Barbie bekle.
Umarım bu boştur.
Kaç.
Hayır.
Gel ve tuvalet partisine katıl. Seni seviyoruz Barbie. Daha hızlı çocuklar, hadi hadi daha hızlı, bunu hallediyoruz hadi.
Sakın kımıldama. Oh, ah, sonunda biraz huzur bulduk.
Aa,
Artık Barbie olmak istemiyorum.
ama çok eğlenceli. Çok dikkat çekiyorsun.
Sen buna eğlence mi diyorsun? Bekle bir dakika. Aslında bu biraz sana benziyor.
Aa, sen ne diyorsun?
Bu beladan kurtulmaya hazırım. Aklıma bir fikir geldi. Bu minicik topuklu ayakkabılarla başlayalım. Ne demek istediğimi anladın mı? İşte başlıyoruz. Tamamdır. Çok şirin. Denemek ister misin?
Kesinlikle tam oldu. Kendimi şimdiden muhteşem hissediyorum. Ama biraz alıştırma yapmam gerekecek. Ben düşüyorum. Aa, hayır. Bunun olacağını tahmin etmeliydim.
Kıyafetler. Bekle bir dakika. Bana mı öyle geliyor yoksa çok mu tatlı görünüyorsun?
Hey bak, çok güzel. <laughs> Ah, ne demek istiyorsun?
Hadi ama. Sıra sende. Bu Barbie. Buna inanamıyorum.
Çok fazla insan var.
Sen halledersin. Git.
Muhtemelen çok güzel göründüğüm içindir. Bu topuklu ayakkabı fena değil. Gerçi hala ona alışmaya çalışıyorum. İmdat! Bunu kimse gördü mü? Tüh, bana yardım eder misiniz?
Bunu paylaşmalıyım.
Aa, ben de. Aa, ne kadar kötüsünüz. Sana yardım edeceğim.
Aa,
Hadi gidelim buradan.
peki tamam.
<laughs>
Karma bunu size ödetecek. Ah, inanamıyorum. Bütün bunları gerçekten ben mi yaptım? Hepiniz hak ettiğinizi alacaksınız. Hepinizi lanetliyorum, hepinizi.
Belki unuturlar.
Bunu asla unutmayacağız Barbie.
Bunu asla unutmayacağız Barbie.
En azından iyi görünüyorum.
Bu kesin. <laughs>